Merhaba arkadaşlar, YouTube Özlem Design kanalıma hoş geldiniz. Böyle bitirmiş olduğum siparişlerimle geldim arkadaşlar. Ee, zaten son videolarda söylüyordum aynı siparişteyim diye. Çok şükür bitirdim bugün arkadaşlar. Ütüledim. Göndermeden önce bir videosunu çekeyim istedim arkadaşlar. Takipçim istediği için, sorduğu için. Çünkü geçen gönderdiğim siparişi e, videosunu sordu takipçim. Maalesef yok dedim. Ve bunu da çektim arkadaşlar. Böyle iki yeni model var bu siparişte gördüğünüz gibi. Bu iki modelde çok sevildi ama gerçekten de gördüğünüz gibi çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle e, topluca görün. Size tek tek göstermek istiyorum. Hem model çok güzel hem yazma. Önce birazcık yazmayı göstereyim size. Şöyle. İnanılmaz güzel bir yazma. Yazma Reyyan'ın e, yazması arkadaşlar. Reyyan marka yazma. Sezon ürünlerinden dediğim gibi hep sezon ürünü getiriyorum. Yani zaten çok sık sipariş gönderdiğim için eski yazma tabii ki olmuyor elimde arkadaşlar. İç deseni muhteşem Reyyan'ın. Zaten Reyyan'ın deseni çok güzel arkadaşlar. Şöyle yazmayı gösterdikten sonra böyle lacivert dipli modele geçelim arkadaşlar. Oyaya geçeyim. Dediğim gibi kanalıma ve Instagram sayfama iki yeni model eklemiş oldum bu modelimle. Bu ilk modelim. Ee, yapar mıyım? Evet yaparım. Çok e, istenir de bence çünkü çok soruldu. Çok da güzel dediğim gibi gerçekten çok güzel. Şöyle yazmasıyla uyumu muhteşem oldu. Hem çeyizlik hem de hep söylediğim gibi e, siparişlerinize ekleyeceğiniz çok güzel bir model arkadaşlar. Hem tunus var hem fıstık var. Üzerinde böyle iğneden tığ var. Şu şekilde. Bütün sevdiğimiz e, işlemler var bu modelde arkadaşlar. Modelin yapım aşaması kanalımda mevcut arkadaşlar. Sizler de yapmak isterseniz yetmiş yedi Özlem Design yazarak sizler de modeli yapabilirsiniz arkadaşlar. YouTube kanalıma yetmiş yedi Özlem Design yazarak sizler de modelin yapım aşamasına ulaşabilirsiniz ve çok rahatlıkla sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle size ekrana yakın bir şekilde de göstermek istiyorum. Bu şekilde. Çeyizlik çok harika bir model oldu arkadaşlar. Ee, bu alt zemini ayrı güzel oldu. Ben bu modeli çıkardığımda da size video videoda söylemiştim arkadaşlar. Gerçekten yaprakları ayrı güzel oldu bu tunus. Üstü ayrı güzel oldu.
Çıkaracak olanlara kolay gelsin arkadaşlar. Hemen bu modelimi şöyle kenara alıyorum. Geçiyorum bir diğer modelim arkadaşlar. E, yine benim ikinci modelim. Bu yelpaze oyası görmüşsünüzdür. E, ama önce bir yazmamı göstereyim. Yazmam yine Reyyan marka ve çok güzel. Şu şekilde. Böyle pudra pembesi arkadaşlar. Çok güzel yazmam. Modele geçelim. Modelde dediğim gibi yelpaze oyası. Bunun videosunu çektiğimde de sizlere söylemiştim. Birçok yelpaze oyası yaptım ama bu gerçekten en güzeli. Şöyle büyük oyaların arasına bence daha fazla e, yani doldurmaya gerek yok. Çünkü o zaman bu model sönüyor. Hatta karma karışık da bir şey oluyor arkadaşlar. O yüzden ben bu modeli çok sevdim aslında. Ee, bir de kocaman böyle bu ortada on tane şeker dolgusu var arkadaşlar. Şu şekilde. Çeyizlik çok güzel bir model. Çeyizlik de siparişlerinize de ekleyeceğiniz harika bir model oldu arkadaşlar. Birçok yelpaze oyası yaptım dediğim gibi ama bu e, bence en ideali, en güzeli arkadaşlar. Çok güzel oldu gerçekten. Sizlere de tavsiye ederim. Çeyizinize yapmak isterseniz sizlere de tavsiyemdir arkadaşlar. Bitirdiğinizde de bu şekilde çok güzel gösterişli bir model oluyor arkadaşlar. Bu modelin de yapım aşaması kanalımda mevcut. Ee, son videom buydu diye hatırlıyorum. Bunun da yapım aşamasına ulaşmak için YouTube Özlem Desin kanalıma yetmiş sekiz yazıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. yetmiş sekiz Özlem Desin yazarak sizler de bu modeli çok rahatlıkla çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ekrana yakın bir şekilde de gösterip kenara almak istiyorum. Ben rengarenk yaptım. Sizler tek renklerde tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Ve hemen bu modelimi de kenara alıp sizlerin de Instagram'daki e, takipçilerimin de çok sevdiği bir modelime geliyorum arkadaşlar. Artık bütün siparişlerimde var olduğunu sizler de biliyorsunuz. Önce bir yazmamın güzelliğini göstermek istiyorum. Gerçekten bunu görmeniz gerekir. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi yazma gerçekten çok güzel. Bütün sevdiğim renkler bu yazmanın içerisinde. Yazma, bu yazma Cenk marka arkadaşlar.
Şimdi modeli gösteriyorum. Modelinde zaten bu sizin bildiğiniz bir model arkadaşlar. E, çok sık sipariş aldığımı söylemiştim. E, çok fazla sipariş alıyorum bu modelde. Yazmayla e, motiflerimin uyumu çok güzel oldu. Buraları siz yeşil zeminle de gidebilirsiniz arkadaşlar. E, ben genelde müşteri özellikle istemediği sürece ben yazmanın kendisinin, kendi rengini, yazmanın dibindeki ana rengini tercih ediyorum oya yaparken arkadaşlar. Ama müşterim özellikle isterse yeşille gidiyorum. Sizler de yeşil seviyorsanız yeşille gidebilirsiniz. Ben kendi rengiyle gittim. Çok daha iyi durduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunun da yapım aşaması kanalımda mevcut arkadaşlar. Sizler de bu modelin yapım aşamasına ulaşmak için YouTube Özlem Design kanalıma otuz beş yazarak çok rahatlıkla bu modeli çıkarabilirsiniz arkadaşlar. otuz beş Özlem Design yazarak sizler de modelin yapım aşamasına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şunu size yakında göstermek istiyorum. Bu yazma Cenk marka çok da güzeldi arkadaşlar. Ve bu hala sezonda var. E, mutlaka alın derim size. Bu rengini de alın. E, diğer e, Cenk'te zaten hmm, Cenk'te sadece ben tek renk kullanıyorum. Desenli olarak genelde Reyyan tercih ediyorum. Ama Cenk'in de desenlilerini takip edin. Çok inanılmaz desenler e, denk geliyor. Bir de Reyyan'da bulamadığım şu m, dibindeki çok farklı tonda renkler çıkarıyor Cenk. O yüzden Cenk'te de bazen çok güzel desenler bulabiliyorum arkadaşlar. Şimdi bunu da kenara alıp size topluca da gösterip videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Size böyle üçünü de bir arada da göstermek istedim arkadaşlar. Ee, çok güzel oldu dediğim gibi. Bütün bu modellerin yapım aşamalarını size numaralarını verdim arkadaşlar videoda. Videoyu detaylı izlerseniz, sonuna kadar tek tek dinlerseniz bunların hepsinin yapım aşamasını sizlere verdim arkadaşlar. Sizler de çok rahatlıkla izleyebilirsiniz ve modellerin yapım aşamasını sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız her paylaştığım videodan ilk önce sizin haberiniz olur arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.